Cüleybib, Allah'ın sevgili kulunun hikayesi. 1. Bölüm: Medine'nin sıcak rüzgarları. Medine'nin sokaklarında sıcak bir rüzgar dolaşıyordu. Çölün keskin kokusu hurma bahçelerine sinmiş, akşamüstü güneşi hurma ağaçlarının gölgelerine uzatmıştı. İnsanlar alışveriş için çarşıya yöneliyor. Kimisi hurma satıyor, kimisi kumaş pazarlıyordu. Herkesin yüzünde bir telaş, hayatın akışı vardı. Ama o kalabalığın arasında bir kişi vardı ki ne kalabalığın içinde sayılıyordu ne de dışındaydı. Cüleybib. Kısa boylu, ince yapılı, yüzünde toplumun gözünde hoş görülmeyen izler vardı. Çocuklar yanından geçerken fısıldaşır, kadınlar yolunu değiştirir, erkekler onu görmezden gelirdi. Kimsenin yanıma otur demediği, sofraların davet edilmediği, lakin Allah'ın ve Resulünün gönlünde büyük bir yeri olan bu adam, o gün yine Medine sokaklarında sessizce yürüyordu. İçinde bir burukluk vardı. İnsanların bakışlarını görmezden gelmeye alışmıştı. Fakat kalbinin derinliklerinde hep bir soru yankılanıyordu. Ben kimim? Neden bu kadar yalnızım? Benim için de bir yer var mı bu dünyada? Onun yalnızlığını gören tek bir göz vardı. Hz. Muhammed. Peygamberimiz Mescid-i Nebevi'de ashabıyla otururken Cüleybib içeri girdi. Sessiz, çekingen adımlarla kenara ilişti. Kimse fark etmedi belki ama Resulullah fark etti. Onun kalbindeki kırıklığı gören Allah'ın elçisi her zaman olduğu gibi gülümseyerek seslendi. "Ey Cüleybib, gel yanıma." Cüleybib'in yüzü aydınlandı. Onu çağıran, kimsenin önemsemediği bu adamı bağrına basan Allah'ın Resulüydü. İkinci bölüm. Peygamberin merhameti. Resulullah, sahabesiyle sohbet ederken Cüleybib'in yanında oturmasına özel bir dikkat gösterirdi. Onun gönlünü almak için bazen sorular sorar, bazen tebessüm ederdi. O anlarda Cüleybib kendisini bütün Medine'nin en değerli insanı gibi hissederdi. Bir gün Resulullah ona dönerek dedi ki, "Ey Cüleybib, sana bir eş bulsam ister misin?" Cüleybib'in kalbi bir an duracak gibi oldu. Yıllardır kimse onun yüzüne bu şekilde bakmamış, ona böyle bir teklif getirmemişti. Gözleri doldu, başını eğdi. "Ya Resulallah, benim gibisi için kim evet der ki?" Resulullah gülümseyerek buyurdu, "Senin için evet diyecek biri var. Allah katında sen değerlisin, insanlar ne derse desin." Cüleybib gençti. Kalbi çöl rüzgarları gibi çalkalanıyordu. Bedeni diğer delikanlılar gibi şehvet ateşiyle yanıyor, fakat toplumdaki dışlanmışlığı onu daha da zor durumda bırakıyordu. Ne malı vardı, ne ailesi, ne de bir soyu sopu. Bir kızın yüzüne bakmaya bile cesaret edemezdi. Ama bir gece içindeki ateş o kadar büyüdü ki dayanamadı. Doğruca Resulullah'ın huzuruna çıktı. Gözleri kıpkırmızıydı, sesi titriyordu. "Ya Resulallah, bana zina etmeme izin ver." Mescitte bulunan sahabeler derin bir şaşkınlıkla baka kaldılar. Kimisi öfkeyle ayağa fırladı. "Sus ey Cüleybib! Ne biçim söz bu? Allah'ın elçisinin yanında böyle mi konuşulur?"
Ama Peygamber Efendimiz hiç öfkelenmedi. Yumuşak bir tebessümle elini kaldırdı. "Bırakın onu. Yaklaş buraya ey Cüleybib." Cüleybib titreyerek yaklaştı. Resulullah onu yanına oturttu, elini omzuna koydu. Sesinde babacan bir şefkat vardı. "Söyle bakalım, annen için böyle bir şey ister misin?" Cüleybib'in yüzü kızardı. "Hayır ya Resulallah, Allah şahidimdir. İstemem." "Kızın için ister misin?" "Hayır asla." "Kız kardeşin için?" "Hayır." "Halaların, teyzelerin için?" "Vallahi istemem ya Resulallah." Resulullah'ın bakışları yumuşadı. Yavaşça buyurdu. "İşte insanlar da anneleri, kızları, kız kardeşleri, halaları ve teyzeleri için istemezler. Senin hoşuna gitmeyen başkasına da hoş gelmez." Sonra mübarek elini Cüleybib'in göğsüne koydu, kalbinin üzerine bastırdı. Gözlerini semaya kaldırarak dua etti. "Allah'ım onun günahını bağışla, kalbini temizle, namusunu koru." Birden sanki Cüleybib'in içinden kara bir duman çıkıp gitmiş gibi oldu. Kalbi ferahladı, yüzünden ateş indi. O an bütün arzularının söndüğünü hissetti. İçinde öyle bir huzur doğdu ki bir daha zinayı aklına bile getirmedi. 4. Bölüm: Yalnızlık Geceleri. O günden sonra Cüleybib Mescid-i Nebevi'nin müdavimleri arasına katıldı. Namaz vakitlerini hiç kaçırmaz, Resulullah'ın sohbetlerinden bir an olsun geri durmazdı. Fakat toplumun bakışı hala değişmemişti. Bir akşam Medine sokaklarında tek başına yürürken evlerin içinden yükselen kahkahaları duydu. Sofralar kurulmuş, aileler neşe içinde yemek yiyordu. O ise aç karnını hurma çekirdekleriyle bastırıyor, göğe bakarak mırıldanıyordu. "Allah'ım sen beni görüyorsun ya, bu bana yeter." Fakat ne kadar sabretse de içinde bir özlem vardı. Bir kadının kendisine eş olarak bakması, bir evde sıcak bir yuva kurması. Bu isteği hep kalbinin derinliklerinde gizli kaldı. İşte o günlerde Resulullah Allah'ın onun gönlünü görmüş, ona bambaşka bir kapı aralamıştı. 5. Bölüm: Sürpriz Teklif. Bir sabah Mescid-i Nebevi'de sahabiler halka olmuş, Resulullah'ın etrafında toplanmıştı. Peygamberimiz her zamanki gibi onlara hem Kur'an ayetlerini açıklıyor hem de kalplerine umut serpiyordu. O sırada bakışlarını Cüleybib'e çevirdi. O, her zamanki gibi kenarda sessizce oturuyordu. Yüzünde mahcup bir ifade vardı. Resulullah ona doğru gülümsedi. "Ey Cüleybib, sana bir eş bulsam ister misin?" Cüleybib başını yere eğdi, dudakları titredi. "Ya Resulallah, benim gibisi için kim razı olur ki? Ne soyum belli, ne malım var. İnsanlar bana kızlarını verir mi?" Resulullah'ın tebessümü hiç kaybolmadı. "Allah'ın izniyle senin için razı olacak bir aile var. Ben senin kefilinim." Mescitte kısa bir sessizlik oldu. Sahabeler birbirine baktı. Kimileri şaşkınlıkla fısıldadı. Cüleybib mi evlenecek?
Bir babanın tereddüdü. Resulullah o gün Medine'de tanınmış bir sahabinin evine gitti. Kapıyı çaldı, evin reisi hürmetle karşıladı. "Buyurun ya Resulallah, şeref verdiniz." Peygamber Efendimiz oturduktan sonra konuya girdi. "Kızını evlendirmek ister misin?" Adamın gözleri parladı. "Elbette ya Resulallah. Kiminle olmasını murad edersiniz?" Resulullah sükunetle buyurdu. "Cüleybib ile." O an evin içinde bir sessizlik çöktü. Adamın yüzü gerildi, hanımı da içeriden bu sözleri işitti. Fısıldaşmalar başladı. "Cüleybib mi? O fakir kimsesiz adam mı?" Adam saygıyla ama çekinerek cevap verdi. "Ya Resulallah, İzin verin biz biraz düşünelim." Kızın cevabı. Bu sırada evin içinden genç kız annesiyle babasının tereddütlü seslerini duyuyordu. Kalbi hızlı hızlı çarptı. Sessizce perdeyi araladı ve annesine seslendi. "Anneciğim, ne oluyor?" Annesi tereddütlü bir şekilde, "Resulullah seni Cüleybib'e vermek istiyor." Kız sustu. Gözlerini yere dikti. Sonra derin bir nefes aldı. "Resulullah neyi uygun gördüyse ben de razıyım. Eğer onu bana uygun gördüyse bu Allah'ın bir takdiridir." Kızın bu teslimiyet dolu sözleri evin içinde yankılandı. Babası şaşkınlıkla eşine baktı, sonra başını önüne eğdi. Onların razı olmayıp tereddüt ettiği kişiye kızı gönülden razı olmuştu. Baba Resulullah'a dönerek hürmetle dedi. "Ya Resulallah, kızım sizin sözünüze rıza gösterdi. Biz de razıyız." Resulullah'ın yüzü aydınlandı. Tebessüm ederek buyurdu. "İşte bu Allah'ın bereketidir." 8. Bölüm Evlilik Sevinci. Medine'de haber yayıldı. Cüleybib evleniyordu. İnsanlar şaşkınlık içindeydi. Kimileri fısıldıyordu. Nasıl olur? O fakir kimsesiz Cüleybib evleniyor mu gerçekten? Ama Resulullah'ın yanında yer alanlar biliyorlardı ki bu işin içinde büyük bir hikmet vardı. O gece Cüleybib'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Diz çöküp secdeye kapandı. Allah'ım, sen ki beni küçümsenen biri olmaktan kurtardın. Resulünün eliyle bana bir yuva verdin. Sana hamdolsun. Cüleybib'in evliliği sade ama bereketli olmuştu. Ne altın zinetler, ne ihtişamlı sofralar vardı. Ama evin içinde öyle bir huzur vardı ki, Medine'nin en zengin evleri bile o huzuru bulamazdı. Yeni eşi ona şefkatle bakıyordu. Cüleybib başını utangaçça eğerek fısıldadı. "Sen gerçekten razı oldun mu benimle evlenmeye?" Genç kadın tebessümle cevap verdi. "Resulullah'ın razı olduğu bir kuldan ben neden razı olmayayım? Hem sen Allah katında değerlisin." Cüleybib'in gözlerinden yaş süzüldü. Ömründe ilk defa bir kadın ona bu kadar yumuşak sözler söylemişti. O geceyi sabaha kadar secdede geçirdi, şükürle, gözyaşıyla.
Mutluluk çok uzun sürmedi. Medine'nin üzerine kara bulutlar çökmeye başlamıştı. Düşman orduları yeniden toplanıyor, Müslümanları yok etmek için harekete geçiyordu. Bir sabah Mescid-i Nebevi'de Resulullah'ın sesi yankılandı. Ey müminler! Allah yolunda cihat vakti gelmiştir. Ashab tek tek hazırlanırken Cüleybib'in kalbinde farklı bir duygu kabardı. Henüz yeni evliydi ama içinde Resulullah'a olan bağlılığı ağır basıyordu. Genç eşi gözleri dolu dolu kocasına baktı. Sen gitmek zorunda mısın? Cüleybib onun ellerini tuttu. Allah ve Resulü çağırıyorsa benim yerim burası değil. Sen benim için Allah'a emanet olduğun en kıymetli hediyesin. Dönüp gelir miyim bilmiyorum. Ama bilir misin? Asıl vuslat orada, cennettedir. Kadının gözlerinden yaşlar süzüldü ama o da teslimiyetle başını eğdi. Öyleyse Allah seni korusun Cüleybib. Eğer şehit olursan bil ki ben de sabredeceğim. 11. Bölüm Meydanın Tozu. Savaş meydanında kılıçların şakırtısı, mızrakların çarpışması göğü doldurmuştu. Toz bulutlarının içinde Müslümanlar kahramanca çarpışıyordu. Cüleybib, küçük bedeniyle dev gibi bir cesaret sergiliyordu. Onu küçümseyenlerin hayal bile edemeyeceği bir yiğitlik vardı. Bir müşrik üzerine atıldığında gözleri öfke değil, iman ateşiyle yanıyordu. Ardı ardına düşmanlarını yere serdi. Rivayete göre 7 düşmanı tek başına öldürdü. Ama sonunda mızraklar ve kılıç darbeleri bedenini kuşattı. Dizlerinin bağı çözüldü. Gözleri göğe çevrildi, dudaklarından şu sözler döküldü. Allah'ım, benden razı ol ve canını teslim etti. 12. Bölüm. Peygamberin gözyaşları. Savaş bitmiş, müminler şehitlerini aramaya koyulmuştu. Resulullah havavan şehitlerin arasında dolaşırken birden durdu. Cüleybib'i bulamıyor musunuz? Sahabiler aradılar ama göremediler. Resulullah bizzat yürüyerek meydanın kenarına geldi. İşte orada toprağın üzerinde 7 düşmanını alt etmiş halde Cüleybib yatıyordu. Resulullah'ın gözleri doldu. Onun başucuna oturdu ve buyurdu. Benim sahabemden mi başkasını arıyorsunuz? Vallahi o benden, ben de ondanım. Sonra şefkatle eğilip Cüleybib'in cansız bedenini kollarına aldı. Sahabiler bu manzarayı görünce hayret ve hüzünle baka kaldılar. Peygamber Efendimiz onu kendi elleriyle toprağa koyuncaya kadar bırakmadı. 13. Bölüm Cennet Yolcusu. Medine'ye döndüklerinde genç eşi haberi aldı. Yüreği yanmıştı, gözlerinden yaşlar sel gibi aktı. Ama dudaklarından şu sözler döküldü. Elhamdülillah, Rabbim onu şehitlik mertebesine yükseltti. Ben de sabredeceğim. Medine halkı o günden sonra Cüleybib'e bambaşka bir gözle bakmaya başladı. Onu küçümseyenler onun şehadetine gıpta ettiler. Çünkü herkes biliyordu ki Resulullah'ın dilinden çıkan şu söz onun en büyük şerefi oldu. O benden, ben de ondanım. Ve Cüleybib'in adı tarihe mütevazı bir sahabenin değil, Allah'ın sevgili bir kulunun adı olarak yazıldı.
Medine'ye dönüş yolunda kervan ilerlerken toz bulutları ufka doğru savruluyordu. Deve sırtındaki sahabiler kimi yaralı kimi yorgun, fakat hepsi Allah'ın zaferine şükür içindeydi. Ama bir yürek vardı ki hem sevinç hem hüzünle çarpıyordu. Resulullah'ın kalbi. Onun gözlerinde o günkü kayıpların arasında bir sahabenin görüntüsü kalmıştı. Cüleybib. Küçük bedenine rağmen dev gibi bir imanla savaşmış, 7 kişiyi yere sermiş, sonra Rabbine kavuşmuştu. Resulullah yol boyunca sessiz kaldı. Sahabiler onun mahzun bakışlarını fark ediyor ama ses etmiyorlardı. Çünkü herkes biliyordu ki Allah'ın elçisi birini kaybettiğinde acısını en derinden hissederdi. Hele ki bu kişi toplumun hor gördüğü fakat onun gönlünde çok büyük bir yer edinmiş olan Cüleybib idiyse. Bir evin kapısında Medine'ye vardıklarında savaşın haberleri evlere ulaşmıştı. Şehitlerin isimleri birer birer söyleniyor, evlerde ağıtlar yükseliyordu. Cüleybib'in evi. Henüz birkaç gün önce nikah kıyılmış, umut dolu bir yuva kurulmuştu. O genç kadın, kocasının ayak seslerini duymayı hayal ederek bekliyordu ama kapı çalındığında karşısında komşularını buldu. Yüzleri hüzünlüydü. Biri kısık sesle fısıldadı. "Kardeşim, Allah senin eşini şehitler arasına yazdı." Kadının elleri titredi, gözleri bir an karardı. Ama hemen toparlandı, başını semaya kaldırarak dedi ki, "Allah'a hamdolsun. O beni dul bıraktı ama Cüleybib'i şehitlik mertebesine yükseltti. Ben Rabbime teslimim." Komşular gözyaşlarını tutamadılar. Çünkü genç kadın sabırla konuşmuştu. Bu sabır Medine'nin sokaklarında günlerce dilden dile dolaştı. 16. Bölüm. Resulullah'ın diliyle bir övgü. O gece Mescid-i Nebevi'de sahabiler toplanmıştı. Resulullah, savaşın gidişatını ve şehitlerin isimlerini anıyordu. Sıra Cüleybib'e geldiğinde sesi titredi. "Ashabım, siz Cüleybib'i küçümsüyordunuz. Ama Allah katında onun derecesi çok yüksektir. Vallahi o benden, ben de ondanım." Mescidin içinde derin bir sessizlik oldu. Bu söz o kadar büyüktü ki, Ashab, Cüleybib'in küçük bedeninin aslında ne kadar büyük bir makam taşıdığını o an idrak etti. O günden sonra kimse Cüleybib'in adını küçümseyerek anmadı. Onun hikayesi Medine'de fakir, kimsesiz ve hor görülen herkes için bir teselli oldu. Çünkü Resulullah'ın sevgisi, insanlara bakışın mal, soy veya güzellikle değil, takvayla ölçüldüğünü bir kez daha göstermişti. 17. Bölüm. Genç eşin duaları. Geceler uzun ve sessizdi. Genç kadın yalnız başına kaldığı evde kocasının hatırasıyla yaşıyordu. Her secdede gözyaşı döküyor ama sabırla Allah'a yöneliyordu. "Rabbim, bana çok kısa süreli bir mutluluk verdin. Ama bana bıraktığın asıl hediye sabırdır. Benim kocam şehit oldu, ben de şehitlerin eşlerinden biri olma şerefine eriştim."
Onun bu teslimiyetli duası gökleri titretiyordu. Rivayet edilir ki bu genç hanım daha sonra başka bir sahabiyle evlendi. Allah ondan nesiller halk etti. Ama her zaman Cüleybib'i anarken gözleri dolar, Resulullah'ın sözlerini hatırlardı. O benden, ben de ondanım. Zamanın unutmadığı isim yıllar geçti. Medine büyüdü, İslam toprakları genişledi. Yeni nesiller sahabenin hikayelerini dinleyerek büyüdü. Cüleybib'in adı da çocuklara anlatılır oldu. Bir baba oğluna nasihat ederken şöyle derdi: Oğlum, sakın kimseyi görünüşüne, fakirliğine göre küçümseme. Bak, Cüleybib'i küçümsediler ama o Resulullah'ın sevgili sahabesi oldu. Şehit düştü, cennete gitti. İnsanların gözünde küçüktü ama Allah katında büyüktü. Ve böylece Cüleybib'in ismi Medine'nin sokaklarında yankılandı. Güneş ufuktan yeni doğmuştu. Medine'den çıkan İslam ordusu vadilerden geçiyor, mızrakların parıltısı sabah ışıklarıyla birleşiyordu. Her bir sahabi kalbinde hem korku hem iman taşıyordu. Onların gözünde tek bir hedef vardı: Allah'ın kelimesini yüceltmek. Cüleybib ordunun en arkasında yürüyordu. Küçük bedeni ağır zırhlarla sanki daha da küçülmüş görünüyordu. Ama kalbinin içinde bir fırtına vardı. Kendi kendine mırıldandı. Rabbim, bu yolculuk benim sonum olabilir. Eğer öyleyse beni yüzünü ak edecek kullarının arasına kat. Yanındaki genç bir sahabi ona baktı. Kardeşim, sen yeni evlendin. Belki Resulullah seni bu seferden muaf tutardı. Cüleybib gözlerini yere indirdi, sonra gülümseyerek cevap verdi. Allah ve Resulü çağırıyorken ben nasıl evde oturabilirim? Hem şehitlikten büyük düğün var mı? Genç sahabi susup düşündü. Cüleybib'in sözleri onun kalbine işledi. Meydanın ortasında savaş alanı toz bulutlarıyla kaplanmıştı. Çarpışan kılıçların şakırtısı, bağırışlar, tekbir sesleri gökyüzünü dolduruyordu. Her şey bir anlık kararlara bağlıydı. Bir adım geri, bir adım ileri. Cüleybib'in yüreği titremiyordu. Küçük bedeniyle devler gibi ilerliyordu. Elindeki kılıcı sıkıca kavradı. Bir müşrik üzerine geldiğinde tekbir getirdi. Allahu Ekber! Kılıcı öyle bir kuvvetle indi ki düşman yere kapaklandı. Bir diğeri üzerine atıldı, Cüleybib bir hamleyle mızrağını savuşturdu, sonra göğsüne sapladı. Her darbede içinden şunları geçiriyordu. Bu, nefsime vurduğum bir darbe. Bu Allah yolunda bir adım. Bu Resulullah'ın yüzünü güldürecek bir çaba. Kısa zamanda üç müşriki yere sermişti. Çevresindekiler şaşkınlıkla ona bakıyordu. Zayıf görünen bu adam adeta bir aslan kesilmişti.
Ama düşman çoktu. Cüleybib'in etrafı sarıldı, dört bir yandan mızraklar ona doğru yöneldi. Dizleri kanla ıslanmıştı. Nefesi ağırlaşıyordu. Fakat gözlerinde korku yoktu. Bir an göğe baktı. Güneşin ışığı toz bulutlarının arasından süzülüyordu. İçinde tarifsiz bir huzur hissetti. Dudaklarından şu sözler döküldü. Rabbim, senin rızan için geldim. Beni kabul et. Son bir gayretle önündeki düşmanı kılıcıyla yere serdi. Ama aynı anda sırtına saplanan mızrağın acısını hissetti. Gözleri karardı. Dizlerinin üzerine çöktü. Toprak soğuktu. Yüzünü toprağa koydu, dudaklarıyla bir kez daha fısıldadı. Allahu Ekber. Ve ruhunu Rahman'a teslim etti. Onun etrafında 7 düşmanın cansız bedeni vardı. Küçük bedeni yerde yatıyor ama ruhu semalara yükseliyordu. Peygamberin kollarında savaş sona erdiğinde Resulullah sahabileriyle birlikte şehitleri arıyordu. Birçok yiğit bulunmuştu. Ama o bir isim soruyordu. Cüleybib'i gördünüz mü? Kimse cevap veremedi. Sonra bir sahabi eliyle uzak bir köşeyi işaret etti. Ya Resulallah, sanırım orada. Resulullah hızla ilerledi. Tozların arasında küçük bir beden gördü. Yanına eğildi. İşte o Cüleybib'ti. Kan içinde 7 düşmanının ortasında yatıyordu. Resulullah'ın gözlerinden yaş süzüldü. Ellerini göğe kaldırarak buyurdu, bu benim sahabemdir. O benden, ben de ondanım. Sonra kendi elleriyle Cüleybib'i kollarına aldı. Onu kaldırdı, göğsüne bastırdı. Sahabiler bu manzarayı gördüklerinde sustular. Kimse tek kelime edemedi. Çünkü peygamber kimsesiz birini kendi kimsesi ilan ediyordu. Savaşın tozu henüz dinmemişti. Müslümanlar şehitlerin bedenlerini topluyor, yaralıları tedavi ediyor, ölüleri dua ve hürmetle defnediyordu. Cüleybib'in küçük bedeni etrafındaki 7 düşmanıyla birlikte yerde yatıyordu. Görenler onun yalnız, fakir bir sahabe olduğunu hatırladılar. Ama o an herkes fark etti ki o küçük bedende büyük bir cesaret ve iman yatıyordu. Resulullah sahabelere seslendi. Onu alıp defin edelim. Sahabiler peygamberin etrafında toplanarak Cüleybib'in bedenini nazikçe kaldırdılar. Kan ve toz içinde ama onur dolu bir şekilde Resulullah'ın ellerine teslim edildi. Peygamberin gözyaşları. Cüleybib'in cenazesini kucaklayan Resulullah'ın gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Kimse böyle bir sahabeyi kaybetmenin acısını bu kadar derinden hissedebileceğini tahmin edemezdi. O benden, ben de ondanım. Vallahi o benden, ben de ondanım. Bu sözleri tekrar ettikçe sahabiler de hüzünle başlarını eğiyordu. O an Cüleybib'in yalnızlığına rağmen Allah katında kazandığı yücelik herkese gözle görülür bir şekilde açığa çıkıyordu. Resulullah kendi elleriyle Cüleybib'in bedenini toprağa koydu. Mezarı basit ama kalplerde ölümsüz bir anıt gibi yükseldi.
25. Bölüm. Medine'de yankılanan hikaye. Medine'ye haber hızla yayıldı. Cüleybib şehit oldu. Halk başta şaşkınlık ve hayret içindeydi. O küçücük, fakir ve hor görülen adamın adı bir anda şehrin dört bir yanında konuşulmaya başladı. İnsanlar birbirine anlatıyordu. Küçük boylu, fakir bir adam ama Allah katında büyüktü. Resulullah onu kendi sahabesi ilan etti. O benden, ben de ondanım, dedi. Evlerinde gözyaşlarını tutamayan genç eş bu haberin ardından sabırla Rabbine yöneldi. Rabbim, o bana kısa süreli mutluluk verdin ama cennette kavuşacağız. İlham ve teselli. Cüleybib'in hikayesi Medine'nin fakir, kimsesiz ve küçümsenen insanlarına ilham verdi. Herkes şunu öğrendi. İnsanların bakışları değil Allah'ın sevgisi önemlidir. Fakirlik, yalnızlık ya da farklılık insanın değerini belirlemez. Sabır, teslimiyet ve iman en büyük hazinedir. Sahabeler çocuklarına Cüleybib'in hikayesini anlatırken şöyle derlerdi. O küçüktü, fakirdi, hor görülüyordu. Ama Allah onu şehit yaptı. Resulullah onun büyüklüğünü ilan etti ve böylece Cüleybib'in adı Medine'de nesiller boyu anlatıldı.